10 güne verirsen 5 milyona da yaptıramam. 10 güne ver. Ah, sular akmıyor. Niye? Borular patlak. Asbestliymiş bir de. Ya kim koydurdu bunları ya? Asbest demek ne demek? Ben sağlıkçıyım. Kanser yapıcı bir madde arkadaşlar. Gemide bulunmasına bile hiç kimse izin vermiyor. Bizim suyumuz geçiyor onun içinde. Suyumuz geçiyor arkadaşlar. İybek çayında bir kum ocağı var. Kim açıyor bilmem ya. Vallahi 200 milyar oranın geliri var. Orayı alacağım. Çatır çatır. Onlar babaymış ya. Kim baba ya? Ne babası? Demirel ben babayım diyor. 40 tane baba var memlekette. Bir tane baba yeter. Bir ev herkese bir tane baba yeter arkadaşlar. Devlet babayı istiyoruz biz. Devlet babayı. Demirel babayı değil. Hüseyin babayı değil. Hasan babayı değil. Ne babası ya? Devlet başka baba var mı? Devlet babalık yapmıyorsa siz de o evlatlık yapma arkadaşlar. Demokrat Parti'ye verin, devletin babalığını görün. Çünkü arkadaşlar sizin malumunuz olduğu gibi Menderes babalık yapmış, millete babalık yapmış. Çarıktan kurtarmış, soğuk kuyu giydirmiş. Soğuk kuyu giyince insanlarımızın başı dönmüş, 408 milletvekili vermiş. Soğuk kuyu görünce. SHP'lerin baba bunları işte, bunların devamı. İnönüler münönüler var ya, büyük hemen. Ya daha diyor ki hacının biri, arkadaşlar diyor. Ya Hüseyin Bey diyor, he. Ben dedim tamam konuş babacığım dedim. Ya diyor Menderes diyor basit. Ne demek ya? Ne demek? İnönü iki tane eşeğe güdemez affedersin. Başbakan yardımcısı oldu da. Adnan ve Aydın Menderes. Soruyor. Hani Menderesçiydin? Sahteci, yalancı. Sakalı var bir de bunu bana söylüyor. Bunu söyleme arkadaş, oyumu vermeyeceğim de, ben Demirelciyim de, ben Arapçıyım de, şarapçıyım de, nedirsen de. Ama ben Menderesçiyim deme. Menderesçiysen Demokrat